Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 28 Ağustos günü saat 3.30'da Hollanda Ligi 4. hafta mücadelesinde Feyenoord evinde Heerenveen'i ağırlayacak. Feyenoord lige iyi başladı. 3 haftada 7 puanı topladı. Geçtiğimiz hafta ilk puan kaybını yaşadı Heracles karşısında ve şimdi de evine geliyor. Heerenveen'e baktığımızda ise onlar lige gerçekten kötü başladılar. Tek puan alabildiler. Twente ve Ajax'a 5-1'lik ağır mağlubiyetler aldılar. Ve toparlanmaya çalışıyorlar ama gerçekten iki tane ağır mağlubiyet aldılar diyebiliriz. Ama ben bu maçta Feyenoord'un o kadar göründüğü kadar da banko olmadığını düşünüyorum. Gerçekten bu maç kupon yırttıracak bir maç olabilir. Birçok kişi Feyenoord'u banko görüyor ama ben Feyenoord'a açıkçası o kadar da güvenmiyorum. Bu sene hani iyi başladılar ama bu hafta ben Feyenoord'un puan kaybı yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Heerenveen'in gerçekten puana ihtiyacı var. Kötü başladılar, toparlanmaları lazım. Ben onların Feyenoord deplasmanından bir puan çıkartabileceğini düşünüyorum. Kişisel görüşüm bu maça bahis yapılmaması yönünde. Yani Feyenoord'un o kadar banko bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Ama bahis yapmak isteyenlere ise Feyenoord yerine ben bu maça bir sürpriz arayıp bir beraberlik oynanması gerektiğini düşünüyorum.
Babatorik.